Evet evet.
Benim video çekme ama ayağımı çek.
Çıp, çıplak basabiliriz. Evet, topuk dikeninden gelen hanım kardeşimiz.
Şu an çok iyi.
Çok mu iyi?
Evet.
Sesiniz gelmiyor. Bir daha söyler misiniz?
Şu an çok iyi. Hiçbir batma yok.
İki topukta da topuk dikeni vardı.
Evet.
Harikasınız.
Şu an hiç batmıyor.
Yürüyelim, yürüyelim şöyle hızlı hızlı yürüyelim. Bakalım şöyle biraz tabanlarımızı sert basalım hatta şöyle yürüyerekten.
Çok iyi.
Şöyle şöyle.
Şöyle.
Hangi işlemleri uygulatmıştık topuktan daha önce?
İğne yaptırmıştım.
İğne yaptırdık sadece.
Evet.
Hacamat yaptı.
Hacamat yaptırdık.
Hacamat yaptırdım, evet.
Ama sonuç
Negatif.
şu an yüzde kaç?
Yani çok iyi.
Çok iyi. Yani çok iyi demek yüzde doksan, yüzde doksan dokuz.
doksan dokuz. Evet, şu an çok iyi.
Evet arkadaşlar, bu hanım kardeşimizde, e, hanım kardeşimizin iki topuğunda topuk dikeni vardı. Bir seanslık uygulama yaptık. Ağzından duyduk ki yüzde doksan dokuz iyileşme olmuş. Allah daha iyisin diyelim.
Ay şu an yani gerçekten acıtır. Ay normal basamıyordum.
Basamıyorum.
Basamıyordum. Bitti mi seans?
Yok yok, devam ediyoruz. Buyurun.